Sevgili Aslan Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kartlarımızı siz Aslan Burçları için karıştırıyoruz. Arkadaşlar bu okuma Mayıs ayına niyettir. Bakalım Mayıs ayında Aslan Burçlarını neler bekliyor? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz, aklınızdaki fikirler. Hepsi için bakacağız sevgili aslanlar. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. Evet, kartlarımızı çekelim. Bakalım kartlarımız neler? Kupa Kraliçesi, Kupaların Altılısı, Kılıç Şövalyesi, Adalet Kartı, Değneklerin Altılısı. Şimdi arkadaşlar mahkemelik bir işiniz varsa bir zafer var sizlere. Diyor kartlarımız bizlere bir zafer var arkadaşlar. Adalet yerini bulacak diyor kartlarımız. Eğer mahkemelik bir işiniz yoksa arkadaşlar yaşadığınız bir olumsuz olayda hak yerini bulacak ve zafer sizin olacak diyor. Ve siz bu arkadaşlar haksızlığa uğradığınız duruma karşı bir kişiden bir yardım isteyeceksiniz. Ya bu kişinin size gösterdiği bir yolla ya da sizin bir fikriniz sayesinde siz bir probleminizden kurtulup bir zafere ulaşacaksınız. Size yapılanlar için arkadaşlar hesap soracaksınız, meydan okuyacaksınız ve haksızlığa uğradığınız konuyu da bu dönemde çözeceksiniz diyor kartlarımız bizlere sevgili aslan burçları. Kupaların ikilisi, kupa prensi, kılıç kraliçesi, aslan adam kartı ve tılsımların dokuzlusu. Şimdi aşk hayatında biri olmayan aslan burçları, bir nasibiniz var. Bir kişinin aklındasınız. Arkadaşlar bu kişiyle karşılıklı bir konuşmanız var diyor. Ama bu konuşma arkadaşlar yani durumun bu noktaya gelmesi direkt karşı tarafın size adım atmasından ziyade bir kişiyle haber göndermesi neticesinde siz karşılıklı bir konuşma yapacaksınız. Yani o kişi önce birisiyle size bir haber gönderecek, size bir haber gelecek, bir karar vereceksiniz ve karşılıklı bir konuşma var. Ve bu konuşma neticesinde arkadaşlar siz bu kişiye karşı bakış açınızı değiştiriyorsunuz. Bazı şeylerde hani tabularınızı yıkıyorsunuz, kalıplarınızı yıkacaksınız arkadaşlar. Eğer hani bu kişiyi tanıyorsanız belki bu kişiye karşı ön yargılarınız var ki Kılıç Kraliçesi diyor ki bakış açınız, yönünüz değişiyor ve aslan adam kartı arkadaşlar. Bazı şeyler değişecek. Ve bu kişinin hayatınıza girmesiyle beraber arkadaşlar enerjiniz yükselecek diyor. Çünkü güçlü bir partnerlik kurabilirsiniz bu kişiyle. Yani uyumlu bir partnerlik, güçlü bir partnerlik kurabilirsiniz. Kartlarımızı karıştıralım siz aslanlar için.
Evet. Değneklerin onlusu, tılsıması, İmparator kartı, tılsımların sekizlisi, kupa kralı, değneklerin onlusu, yedilisi, özür dilerim arkadaşlar. Tılsımların dörtlüsü, ermiş kartı, ölüm kartı ve büyücü kartı. Şimdi bu kısımda uyumlanan sevgili aslan burçları. Bir konuda fazla sorumluluk almışsınız, çok yük binmiş omuzlarınıza ve bu artık sizi tükenmişlik noktasına getirmiş. Ve arkadaşlar bu olay her neyse, bakın uzun zamandır da mücadele ettiğiniz bir durummuş bu. Yani artık diyorsunuz ki son noktadayım, bir çıkış yolu arıyorum. Arkadaşlar bu daha çok iş hayatınızla ilgili olabilir. Yani iş yerinizde bir huzursuzluğunuz veya hakkınızın yenmesi, yapılan mobbing vesaire arkadaşlar. İş yerinizde artık böyle bir bırakma gitme noktasına gelmiş olabilirsiniz. Hatta bazı kişi veya kişiler tarafından da mobbinge maruz kalmış olabilirsiniz. Ama diyor ki tılsımların dörtlüsü, böyle bir kaybetme korkunuz var işinize karşı. Yani işinize sıkı sıkıya sarılmışsınız. Size yapılanlara göz yumuyorsunuz arkadaşlar. İşinizi kaybetmemek adına. Ama tılsıması diyor ki yeni bir iş nasip kapım var diyor. Güzel bir nasip kapısı, bir yer değişikliği görünüyor arkadaşlar. Bakın çünkü size bir bitiş, sonlanma var. Bir süreç bitiyor arkadaşlar hayatınızda. Yani yeni bir işle beraber siz bu işi bırakıp güzel bir yerde başlayabilirsiniz. Bakın ölüm kartı akabinde büyücü kartı. Hayatınız için yeni bir sayfa, bir bitiş ve yeni bir sayfa arkadaşlar. Ve tılsımların sekizlisi ve kupa kralı. Yani bu iş yeri arkadaşlar hem potansiyelinizi kullanabileceğiniz hem de duygusal olarak sizi tatmin eden bir yer. Ama diyor ki tılsımların sekizlisi çokça çalışacağınız yoğun bir tempolu dönem sizi bekliyor. Ve siz burada bir düzen de sağlayacaksınız arkadaşlar. Yani bu yer değişikliği, yeni bir başlangıç neticesindeki İmparator kartı vermiş kartı merkez kartlar olarak çıktı arkadaşlar. Hayatınıza bir düzen sağlayacaksınız. Bazı şeylerin kontrolünü tekrar elinize alacaksınız diyor. Ve ermiş kart diyor ki yaşadıklarınızı muhakeme edeceksiniz. Yaşadığınız her şeyden bir ders alacaksınız ve bir iç hesaplaşma da var kendinize dair. Yani bu kişilere fazla güvenmiş olabilirsiniz, açık vermiş olabilirsiniz. Çünkü size karşı biri veya birileri tarafından böyle bir mobbinge maruz bırakılmış, bir baskı yapılmış, böyle bir mücadele içerisinde olduğunuzu söylüyor kartlarımız. Yaşadığınız bir zorluk süreç bitiyor, yeni bir aşama geliyor. Yaşadığınız olaylar neticesinde bir iç hesaplaşma, yaşadığınız hayat olayları muhakeme etme süreciniz olacak. Ama yaşadığınız her şey arkadaşlar hayatınıza aynı zamanda bir düzen getirecek. Çünkü bir nasip var arkadaşlar. Yeni bir başlangıç yapacağınız diyor kartlarımız bizlere.
Bakalım. Evet, kartlarımızı karıştıralım sizler için. Kılıçların beşlisi, değnek şövalyesi, kupa şövalyesi, değneklerin beşlisi ve denge kartı. Şimdi ilişkisinde problem olan veya ilişkisi biten aslan burcu böyle bir geçmişe dönüp bakma durumu var size. Yani hala o kişiye dönüp dönüp bakıyorsunuz ve o kişinin size karşı bir adım atmasını istiyorsunuz diyor kartlarımız bizlere. Çünkü o kişiye karşı hala duyduğunuz bir heyecan, bir tutku var. Ve aynı zamanda arkadaşlar bakın hem o kişinin size karşı bir adım atmasını istiyorsunuz hem de kendinizle mücadele ediyorsunuz. Yani mantık ve duygu arasında böyle bir duygularınız arasında böyle bir çatışma yaşıyor olabilirsiniz. Kendinize bir muhakeme, bir savaş veriyor olabilirsiniz diyor kartlarımız bizlere. Ve bir şeyler dengeye oturacak diyor eğer sabredersiniz. Bakın sizin bastırdığınız duygularınız, dile getirmediğiniz duygularınız var. Ve bu dönemde arkadaşlar bunları da dile getirebilirsiniz. Bu kişiye karşı hala duygularınız var. Aranızda bitmeyen bir tutku var. Ama duygu ve mantık arasında sıkışıp kalıyorsunuz bu kişiye karşı. Arkadaşlar ben bunun üzerine bir kart çekmek istiyorum. Bakın değnek prensi, o kişiden bir haber alacaksınız diyor. Bir haber bekliyorsunuz, bir şey duymak istiyorsunuz o kişiyle ilgili ve gelecek bu haber size arkadaşlar. Evet. Sevgili aslanlar, size bir kartlar daha çekelim. İki kart geldi. Şeytan kartı, kupaların sekizlisi, güç kartı, kılıçların üçlüsü, değneklerin dokuzlusu ve kılıç ası. Arkadaşlar şimdi söyleyeceğim şey iş, aşk, aile durumu, arkadaşlık durumu her şeyle ilgili olabilir. Şimdi bir korku, endişe, yalnız kalma durumu var. Yani bir problem var uğraştığınız ama diyor ki şeytan kartı, bu yaşadığınız problem her neyle ilgiliyse arkadaşlar hem size çok gözyaşı döktürmüş, hem kendinizi çıkmazı hissetmenize neden olmuş, yalnız bırakıldığınızı, terk edildiğinizi, hep tek başına olduğunuzu hissetmenize neden olmuş ve bu korku arkadaşlar sizi kendine tutsak etmiş aslında. Güç kartı diyor ki bir şeylerin çözüme ulaşması için kendinizle yüzleşmeniz gerekiyor. Yani yaşadığınız bir problemde başkalarını suçlamak yerine eğer bu yaptığınız, yaşadığınız hata her neyse arkadaşlar, durum her neyse kendinize karşı dürüst olmanız gerekiyor ve kendinizle yüzleşmeniz gerekiyor diyor. Bunu yaptığınız takdirde Döktüğünüz gözyaşların, yaşadığınız acıların bir anlamı olduğunu öğreneceksiniz ve dersler alacaksınız. Ders de değil arkadaşlar, dersler alacaksınız. Ve bunun akabinde de arkadaşlar bir çözüm bulacaksınız. Çünkü artık sorunlara değil çözüme odaklanacaksınız ve kendinize de pay biçeceksiniz bu yaşadığınız zorlukta. Bakın bu bir savurganlık neticesinde borç batağı olabilir. Hatta borç batağı demeyelim de arkadaşlar bir maddi zorluk olabilir. Büyük bir maddi zorluk. Çünkü şeytan kart akabinde kupaların 8'lisi, yani duygusal olarak bir çöküntüye de işarettir aslında bu. Korku, endişelerin sizi tutsak ettiğine işarettir arkadaşlar. Eğer bu ilişkinize dair bir şeyse üçüncü kişileri çok fazla müdahale etmesine izin vermiş olabilirsiniz. Yani bu konu her neyle ilgiliyse arkadaşlar kendinizle bir yüzleşme akabinde bir sorun çözme var. Ve bu yaşadıklarınızdan da ders alacaksınız diyor değneklerin dokuzlusu. Arkadaşlar genel olarak bir 5 kart daha çekmek istiyorum size. Bakalım neler söyleyecek kartlarımız bizlere. Kupaların dokuzlusu, kader çarkı, aziz kartı, değnek ikilisi ve kılıçların dörtlüsü. Bir de duygu kartı çekelim arkadaşlar sizler için. Hatıralar ve geçmişe özlem. Bakın kılıç dörtlüsünden sonra geldi. Şimdi arkadaşlar öyle bir mutluluğunuz olacak ki diyor kupaların dokuzlusu. Hayatınızda yeni bir döngü açacak bu yaşadığınız mutluluk. Bir hayaliniz gerçek oluyor arkadaşlar. Ve ben yaptım, ben başardım demenin haklı gururunu yaşayacaksınız. Bakın Aziz kartı diyor ki çok dua etmişsiniz siz bu durumla ilgili gerçekleşmesi için ve bakın bir şeyler hayatınıza denge oturuyor ve başarınızı temsil eden yer kürenizi tutuyorsunuz. Ve diyorsunuz ki tamam ben başardım, bunun gururunu yaşıyorum ama bazı şeyleri de düşünüp nasıl desem size, yani yaşadığım şey büyük bir zafer de olsa bundan da alacağım dersler var diyeceksiniz. Çünkü arkadaşlar aslında şöyle söyleyeyim. Bunu başarırken, bu dileğiniz olurken de aslında siz böyle birisini geçmişte bırakmışsınız. Yani bir tercih yapmışsınız. Bakın değneklerin ikilisi de çıktı zaten. Yani geçmişte birisini geçmişte bırakmışsınız ve bunun akabinde siz bir şeye odaklanıp onun başarısını yakalayacaksınız. Ama diyor ki tamam başardım ettim. Hala onu düşünüyorum. Hala geçmişte bıraktığım kişiyi düşünüyorum diyorsunuz. Ona karşı bir özlem içerisindesiniz arkadaşlar. Bir kart çekelim bunun üzerine.
Bakın dünya kartı. Evet, bir tamamlanma yaşayacaksınız. İstediğiniz bir hayal gerçek oluyor ama siz zamanında bir tercih yapmışsınız. Ya kariyer ya aşk gibi düşünün arkadaşlar. Ve yaptığınız tercihin sonucu başarı getirmiş ama duygusal olarak da sizi geçmişte bırakmış bu. Evet sevgili aslan burçları, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.